I think the girls with their nails done now.
Power buradan atlayacak, flash'lı bir kez Starxo'yu direkt yakaladı.
Çok güzel headshot.
İlk mermi headshot, ardından içeri girecek Power yargıyı dağıttı.
Vay vay
Power ardından bir headshot daha. 3 tane entry takımın kaptanı Viper'dan mükemmel bir bireysel performans ama destek de çok iyi geliyor. Şimdi bir flash içeride olduğunu hala Turko'nun bu sayede anlamış oldular. Ve bekleyecekler olabildiğince Turko'yu. Bir tane <laughs> rifle geldi. Ya, silah da atıyorlar Turko'ya. İlginç.
10 seconds left.
Bu biraz işin makarası gibi oldu onlar adına. 11-4 olacak. İçeri
Outside of his bedroom. I think that was something that people were wondering. Pistol, he's found an angle, but Zeek is more than aware. We've seen the from the shadow.
Tabii ki yani.
Oh, gelene bak.
Oh! <laughs> Bonnie! Adının hakkını verdi, iyi uçtu.
Gözlerini kapatın. Titriyecekler. Yok bir şey. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bıraksana. Reis salsana.
Aa, burada. Elbow, elbow, elbow.
To every single member of Acend, and it's gone incredibly badly. So I would almost say that this is one of those pushes that maybe you have a bit of a peak coming up.
Allah kahretsin! B'de düştü. Aynen, aynen, aynen. Spike B'de düştü.
Pikleme, pikleme.
Geri sayım başladı. Kopyam öldü.
80 vurdum Sky'a arkada.
Neler neler ya.
Sağında.
Bir düşman kaldı.
Öldü öldü.
Wow!
Şey yap, şey yap, böyle öne doğru fırla. Dash'in var ha, dash at hemen öne çık. Desin.
Anana avradını. Full retake'te A savunması.
Şimdilik site bizde ama Turko bir de kill çıkardı. cNed'den gelen bir karşılık var. Sage ultisi Turko'da hemen kullanılacak. cNed tutmamaya çalışıyor Brave ama bu bir erken hamle oldu. cNed'den gelen başka bir skorda. cNed Yani killleri leblebi gibi alıyor şu ana kadar. Oldukça iyi bir performans.
Yardım geldi.
Ve devamında Ras ulti kullandı ama istediğimiz şekilde sonuçlanmıyor. Tercih var. Power'a bir kill yeteneğiyle çıkardı Ras. Şimdi hemen altında Sage'i fark etti. Her şey Power'a bakacak. Uzak mesafe çatışma. cNed tarafından yine gelen
4 kill.
A 3v2 scenario, the time ticking, they're just defusing. It's left on to Starxo, but he finds himself all three! What a start from Acend!
Pizza tarafından ortaya doğru geldi. Oraya doğru şimdi yavaş yavaş gelen bir oyuncu var. Timing'i kim yapacak? Tam zıplarken yakaladığı için Turko'dan güzel bir kill geldi. cNed'i buldu. Ama hala site'lara girmekten uzaktayız. Main tarafını zorlayacağız. Smoke'tan çıktık. Double peek. Bu arada Zeek.
Çok güzel.
Turko'dan harika bir headshot geldi. Şimdi 1 vs 1'e kadar getirdi. Duvarını yan yola koydu. Yo. Hemen merdiven tarafında Turko geçmiş olabilir mi diye şöyle bir baktıktan sonra tekrar KKN'ye geçecek Turko. 4 kill ile beraber bu clutch'ı takımına kazandırıyor. Yine bir reaksiyonu yaptık. Tam 5-0'dayken yaptık.
Infoları veriyor. Zaten 3 oyuncumuz var.
Üçü de farklı yere gitti neredeyse.
Ay sektim.
Burayı Kayıkhanede bir oyuncu var. Hiko'nun keşif oku işe yaramak zorunda, kıramayacaklar orayı.
Asun'un girişi headshot'ı gönderdi Ethan'dan. Muazzam bir spray transfer geldi. Son kill de Ethan'dan geliyor. Yani Asun'un bir girişi var zaten böyle. Deli yaptı kendini Döne döne.
ona baktı.
Bir tane burst attı bu arada. Geldi orada.
Attı bayağı headshot'la.
Evet, Crane'i headshot'la beraber low HP bıraktı.
Full körüm.
Neydi attı bana?
Spike A'da
Neydi attı Tayda? Helal lan, ne yaptın?
I told you 1 HP.
One more.
Ya gel kanka, ne çekti Şemali.
Ya o zaman direkt yarı hemen at at kardeşim at.
Aynen öyle.
At at at.
Yarro ya merro kanka.
Gel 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 gel.
Öldüm ben kanka.
Eko.
Nice.
I think Killjoy is solo in A, boys. Maybe there is B and
There's a judge, bro.
Oh shit.
İçimden bir ses benim o adamı vuramayacağımı söylüyor. İçimden bir ses benim o adamı vuramayacağımı söylüyor.
No, bro.
Çok iyi.
Nice, last aiming. Last
Nice shot.
Thank you. Muzlu muzlu.
Nasıl bombayı kurdunuz lan?
Ay. Ay. Ay.
Sol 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 sol. Belong belong belong.
Sağda sağda.
One more, one more. Get last side.
Zavallı.
Bir düşman kaldı.
Nice spike top mid.
Will not kill my ally.
Last player standing.
Unavoidable.
He knows.
Your duty is not over.
One enemy remaining. Last player standing.
Nice shot.
Nice shot, yes.
Yeah.
Oh wow, you got a double smoke.
Omen on C, Omen on C, Omen.
Koşa koşa vur aynen.
Spike down B. Last player standing.
One more guy, one CP, TP, TP, TP.
One.
Only one.
Spawn on TP. Oh, you know where they both are. GG.
One enemy remaining.
You have two smokes.
Okay.
Okay, Ryan, this round's for you. Deadass.
One enemy remaining.
Oh, Ryan. I got you, Ryan.
Wait, I know where he is. Should I tell you? I know where he is.
Yeah. Tell me, Coop, please.
He's B somewhere, for sure. Like B inside, I think. Could be market.
Yes.
Coming out. And it dead.
One enemy remaining.
Wait, I killed those shooting. I killed
Last one there, last one there. Fuck him up. Go, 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 go. Get your fucking ace, dude.
I actually kind of disagree with Kukuka. I think Astra's an insane individual control. Like, if you solo picked an Astra, you can use...
I think the girls with their nails done now. Girls with their